Bulamadım dünyada gönlüme mekan. Nerede bir gül bitse etrafı diken. El ayak değil ki kırk günde kaynayan. Kırılan kalpti, sarılır mı be hafız? Bazen rüyalar gerçek olmasını istersin, bazen de yaşadıklarının bir rüya. İnsanların kalpleri cennet değildir. İçinde kalmak için kendini zorlama. Yoksulluğu anladık da sevmek neden kıt kanaat? Bir gün her şey değişir umuduyla inandığımız ne varsa hep kıyısında kaldık. Biz dünyada bir kiracı, dünya bizde kir ve bir acı. Yük etme gönlünü keşkeleri, keşkeler ki uyutmaz bir sancı. Gönlüm yaralı dedi bana, içi gülüyordu bir zamanlar ona. Ben o acıyla eve sığmadım, sen de benim ahımla mezara sığma. Hiçbir şeyim olma benim. Sadece sol yanım ol, can ol. Kaç uykusuz yürek var acaba gecelerin üçünde dördünde. Göç benim içimde, nereye gitsem ardımda. Bir kum tanesiyim ama çölün derdi, çölün derdini taşıyorum. Parfümün pahalıymış bana ne? Güven kokmadıktan sonra dertleri yastık yaptık, çileyi yorgan. Ne hal kaldı ne de halden anlayan. Kalple akıl aynı gemiye sığmaz. Ya deniz dar gelir ya nefes. Sağır bir dünyanın ortasında tarihe geçmiş ömür değil mi? Ey gönül, yol uzun, hedef kısa. Kalk heybeni hazırla. Azık torbanda merhametin yoksa, heybende ne ihlas olsa ne de vefa. Yüreğinde iman olmadıktan sonra.